Hanım hemen merhabalar diyelim.
Merhaba.
Gene çok şık gözüküyorsunuz.
Ay çok teşekkür ederim.
Bugüne özel hazırlandınız galiba. Neler söyleyeceksiniz bugün için?
Evet. Bugün için ya böyle güzel bir davette böyle güzel şık insanlarla birlikte olmaktan dolayı çok mutluyum. Herkes zaten ışıl ışıl parlıyor. Ben de onların yanına böyle birazcık özenerek geldim tabii ki.
Özellikle saç tasarımınız harika gözüküyor. Bunun için özel hazırlandınız galiba.
Evet ya ben seviyorum böyle farklı tarzları denemeyi. Hem makyajda hem saçta. O yüzden hoşuma gidiyor yani farklı farklı görmek kendimi. Bugün de böyle bir model denedim.
Yaz sezonunda geliyor artık. Projelerde mutlaka yeni sezonda okuyorsunuzdur ama ilk önce biz birazcık yazı konuşalım. Yazın tatil programı yapıldı mı? Yapıldıysa da nereye gidiyorsunuz artık?
Yapıldı ya, ben her sene Sakız Adası'na gidiyorum.
Evet.
Tabii burada da gideceğim birkaç bir yer var ama genelde daha böyle sakin, sessiz oradaki koylarda geçiriyorum tatilimi. Bayağı uzun süredir. Bu sene de herhalde değiştirmeyiz, oraya gideriz.
Gene Sakız Adası olacak diyorsunuz.
Büyük ihtimal.
Peki yeni sezon hazırlıkları var mı? Yeni projeler var mı? Biraz da onlardan bahsedelim o zaman.
Yeni projelerimiz var ama en korktuğum şey hemen nazar değiyor. O yüzden <laughs> söylemeyeceğim. Bir netleşsin zaten hep birlikte görürüz.
Böyle inançlarınız var mıdır? Batıl inançlar olsun işte hani üç kere kapıya vurmak gibi olsun.
Ya az önce hatta bir makas ihtiyacım oldu ofiste hazırlanırken, makas uzatıyorlar, tükür de ver ya da işte yere koy ver falan diye ödüm kopar öyle şeylerden. Yukarıda da böyle bir bardak falan patladı. Ay dedim nazar çıktı. Neyse gecenin devamı güzel gider artık.
Nazardan korkuyorum dediniz ama bunu önlemi nasıl alıyorsunuz?
Artık işte olumlamalar yapıp güzel düşünüp böyle bardak falan kırılınca sevinip öyle şey yapıyorum, koruyorum kendimi.
O zaman çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.